Merhabalar, Fenerbahçe'de hareketli günler devam ediyor. Zaten böyle olacağını tahmin etmiştik. Çünkü Fenerbahçe'de iki karakteristik, iki önemli figürün başkanlık yarışı için sahaya çıkmalarıyla birlikte Fenerbahçe'de çok önemli günler geçeceğini tahmin edebiliyorduk ve nitekim de öyle oldu. Hararetli günler her gün bir yenisini getiriyor. Her gün yeni bir noktaya doğru işaret ediliyor. İşte bugün çok önemli bir gün yaşandı. Mourinho Fenerbahçe ile 2+1 yıllık sözleşme imzaladığını netleşti. Bunun ön anlaşması yapıldı. Yarın da Sayın Ali Koç, Sayın Acun Ilıcalı ve Mario Branco birlikte Londra'ya gidecekler ve bunu imzayı hayata geçirecekler. Tüm bu gelişmeler Fenerbahçe'de iki önemli başkanın ortaya çıkmasıyla birlikte hareket kazandığını altını çizmek lazım. Çünkü bir rekabet, bir başkanlık koltuğunu kaybetmeme, bir başkanlık koltuğunu isteme yarışı Fenerbahçe'ye yarar getirdi açıkçası. Mourinho kartını ilk Aziz Yıldırım ortaya attı. Ancak ben biliyorum ki Sayın Ali Koç zaten Aziz Yıldırım bu kartı oynamadan önce, Mourinho ile görüştüklerini açıklamadan önce Sayın Ali Koç da Mourinho ile ilgileniyordu. Ama Sayın Aziz Yıldırım ondan önce davranıp bu kartı oynadı ve çok da önemli puan toplamıştı Fenerbahçe kongre üyeleri arasında. Böyle bir Mourinho hamlesi çok önemli ses getirdi ve umut getirdi Fenerbahçe taraftarları arasında, kongre üyeleri arasında ve Sayın Aziz Yıldırım puanını biraz arttırmıştı. Ancak bu hamleyle biraz tekrar o oylar Sayın Ali Koç'a doğru geri döndüğünü düşünüyorum. Mourinho tabii ki çok önemli bir figür. Aynı şekilde Sayın Ali Koç gibi, Sayın Acun Ilıcalı gibi, yönetimde bulunan diğer isimler gibi çok önemli bir figür ve dikkatli olunması da gerekiyor bir o kadar. Çünkü Mourinho ile başarı gelmezse ekonomik anlamda Fenerbahçe'ye hasar vermesi mümkün. Çünkü daha önceki çalıştırdığı takımlarda Mourinho'nun başarısızlık halinde takımdan onu göndermenin çok kolay olmadığını görebiliyoruz. Birçok takımdan tazminat aldığını, çok önemli rakamlar kazandığını daha önceki gazetedeki haberlerimizde okumuşsunuzdur. Yani Fenerbahçe Mourinho'nun gelmesiyle birlikte mutlak surette şampiyon olmak zorunda kalacak. Eğer bir şampiyon olamama, bir başarısızlık durumu ortaya çıkarsa yani Fenerbahçe İsmail Kartal'dan kurtulduğu gibi kolay Mourinho'dan kurtulamayabilir. Çünkü Mourinho muhakkak ki ekibiyle gelecek. Çünkü Mourinho muhakkak ki kendisiyle birlikte bazı oyuncuların Fenerbahçe'ye gelmesi için talepte bulunacak Fenerbahçe yönetimine. İşte bakın daha şimdiden isimleri geçiyor. Lukaku'nun adı geçiyor, Diabla'nın adı geçiyor, Talisca'nın adı geçiyor, Charlotte'ın adı geçiyor. Bunlar çok önemli isimler, çok önemli markalar ve mali boyutları çok yüksek isimler. Bu yüzden de Fenerbahçe önümüzdeki yıl mutlaka şampiyonluk yaşamak zorunda. Şampiyonluk da bu transferleri, bu teknik direktör hamlesini taçlandırmak zorunda. Aksi halde ekonomik anlamda bir ayrılış, bir başarısızlık, bir tartışma söz konusu olursa sıkıntılar yaşayabilir. Zaten daha önceki çalıştırdığı takımlardan biz Mourinho'yu yakından takip ediyoruz ve bütün Türk futbol severler biliyor. Çok önemli bir figür, çok önemli bir karakter. Yani gerektiği an teknik direktör olarak rakip teknik direktöre de atarlanabiliyor biliyorsunuz. <laughs> Taraftarlarla diyaloğa girebiliyor.
Hatta ve hatta kendi kulübünün başkanıyla tartışmalara girebiliyor. O yüzden o da çok önemli bir karakter. Yönetilmesi ve ondan verim alınması oldukça zor. O yüzden o dizginleri bırakmak ve tamamen futbolu ona teslim etmek lazım. Ben inanıyorum ki Sayın Acun Ilıcalı çok başarılı bir şekilde bu teknik direktör yürümesini başarıyla devam ettirecektir ve Fenerbahçe'yi el ele başarıya götüreceklerdir diye düşünüyorum. Şimdi Fenerbahçe kadrosuna baktığın zaman böyle önemli transferler eğer gelecekse, böyle bir önemli teknik direktör gelecekse takımdan bazı isimlerin ayrılması kaçınılmaz. Çünkü mali boyutları da var bu işin. Yani Fenerbahçe'nin içinde bugün para yapan çok önemli Avrupa piyasasında bütün takımların peşinde koştuğu çok önemli isimler var. Kimdir onlar? Ferdi Kadıoğlu var. Kimdir onlar? İsmail Yüksek var. İrfan Can Kahveci var. Oosterwolde var. Osayi Samuel var. Szymański var. Bu nedenle bu isimlerin içinde para eden oyuncuların bazıları gidebilir. Tabi burada karar artık Mourinho verecek. Zaten Konya maçından beri Fenerbahçe'yi yakından takip ettiğini Sayın Aziz Yıldırım da söylemişti. Konya'nın ardından Galatasaray derbisini de seyretti. Şimdi Fenerbahçe teknik direktörlüğüne gelmesi kesinleştikten sonra muhakkak ki geriye dönerek Fenerbahçe'nin yıl içinde oynadığı bütün maçları takibi alacaktır ve hepsini izleyecektir. Bu da Fenerbahçe'yi ezbere bileceğini ve kimin gidip kimin gitmesinin, kimin gitmesinin takıma sorun olmayacağını, sorun teşkil etmeyeceğini kararını verecektir ve ona mutlaka bunu yönetime veya Sayın Acun Ilıcalı'ya bildirecektir ve ona göre hareket edecektir Fenerbahçe. Ama ben kesinlikle bazı isimlerin Fenerbahçe'den ayrılacağını, yol ayrımına gireceğini düşünüyorum. Onların bazılarının dediğim gibi tedavisi mümkün. Yani oraya bir başka oyuncuyla doldurulabilir ama bazı oyuncular giderse gerçekten çok büyük sıkıntılar yaşayabilir. Bu Mourinho da olsa, bir başka teknik adam da olsa. Neticede futbol iyi teknik adamla ve iyi oyuncularla oynanıyor. Bu yüzden Fenerbahçe'nin mesela bir Fred'i asla kaybetmemesi gerekiyor. Eğer mümkünse takımda tutabiliyorsa Ferdi Kadıoğlu'nun mutlaka takımda kalması gerekiyor. Benim olmazsa olmaz iki ismim bu. Diğerlerinin hepsi giderse yeri doldurulabilecek isimler. Yani illaki bir tercih gerekli olacaksa, eğer Ferdi Kadıoğlu ayrılacaksa Oosterwolde'yi mutlaka takımda tutmak gerekiyor. Çünkü gerçekten o da joker bir oyuncu. Stoperde oynayabiliyor, sol bekte oynayabiliyor. Gerektiği an onu daha önde de oynatma imkanı var. Bu nedenle bazı oyuncuların takımdan ayrılması yeri doldurulamayacak bir durumlar ortaya çıkartabilir ve hatta giderek Fenerbahçe'ye kazandırdığı para yeni gelecek oyuncuyu karşılamayabilir. O yüzden değer illa mali boyutla ölçülmemeli. Takıma katkısı, takıma başarısı, takıma olan sevgisi, taraftarla kurduğu uyumlar, bunlar çok çok önemli şeyler. Fenerbahçe'nin Bugün daha önceki videomda belirttiğim gibi Sayın Ertuğrul Karanlık'ta da yollarını ayırdığını yönetim tarafından açıklanması Fenerbahçe camiasından ses getirdi. Bu bir gerçek yani insanlar, taraftarlar bunu bekliyordu. Çünkü bütün bir yıl boyunca Sayın Ertuğrul Karanlık çok eleştirildi. Ağır şekilde eleştirildi. Onun gitmesini, gönderileceğini açıklamak gerekiyor. Çünkü bu karşı taraftan ses bulacak. Yani taraftarların nezdinde beğeni uyandıracak, takdir uyandıracak. İsmail Kartal'la da yol ayrımı gidildiği net biçimde bugüne kadar telaffuz edilmemişti ama Mourinho ile imzaların atılma noktasına gelinmesi, hatta yarın öbür gün ön anlaşmanın yapılacak olması İsmail Kartal'a da bir veda anlamı taşıyor. O yüzden geçtiğimiz yıl Fenerbahçe'ye güzel şeyler kazandıran herkese teşekkür edilmeli ve yol ayrımına gidilmeli. Şimdi yepyeni bir kadro, sağlık ekibiyle, teknik adamıyla, kadrosuyla, kadrosundaki dokunuşlarıyla çok önemli bir yıl başlayacak. O yüzden ben Fenerbahçe'nin mutlak surette bu seneyi şampiyon atlatmasını, şampiyon kapatmasını bekliyorum. Çünkü bu kadar masraf, bu kadar önemli yatırımın ardından şampiyonluk gelmesi ciddi sıkıntılar doğabilir. Galatasaray'ın kadrosunun güçlü olduğunu görüyoruz. Bazı avantajlarının olduğunu da biliyoruz. Beşiktaş da yeniden yapılanacak. Onun da kadrosu güçlü. Trabzonspor'da artık bu 3. yılına giren bir teknik adamla birlikte yeni dokunuşlarla önümüzdeki yıl bu seneki kadar kötü olmayacağını bizlere gösteriyor. O yüzden lig çok çekişmeli ve keyifli geçmeye aday önümüzdeki yıl. Bu nedenle ben Mourinho'nun gelmesinden, yani Lukaku'nun, Diabla'nın, Charlotte'ın ve Talisca'nın isimlerinin geçmesinden büyük keyif duyuyorum bu futbol insanı olarak. Önümüzdeki yılın çok heyecanlı ve çok keyifli geçeceğini bekliyorum. Şimdi bu videoyu herhalde 2-3 gün daha çekmem diyorum ama Fenerbahçe'de öyle gelişmeler oluyor ki bakalım görelim, belki yarın yepyeni bir gündem maddesiyle, yepyeni bir müjdeyle veya yepyeni bir hikayeyle karşınızda olabiliriz. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Sevgiler. Abone olmayı unutmayın lütfen.